Vahap Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Alara Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. L C Waikiki olarak bir basın toplantısı gerçekleştirdiniz ve malumunuz yıl sonuna yaklaşmış bulunuyoruz. iki bin yirmi dört yılını kapatıyoruz. Sizden öncelikle bir genel perakende sektörünü dinleyebilir miyiz? Bu yıl nasıl geçirdi sektör?
Teşekkürler. Ee, malum iki bin yirmi dört yılı öncesine bile biraz gittiğimizde e, pandeminin daha izleri devam ederken işte arkasından Rusya-Ukrayna savaşı, işte Filistin, İsrail maalesef e, hadise, e, bir altı Şubat depremi, e, asrın afeti, felaketi diye adlandırılıyor. E, bunlarla beraber iki bin yirmi dörtte biz giriş yaptık. Aslına baktığında perakende diğer sektörlere göre daha iyi bir geçti diyebilirim. Ee, belki kısmen bazı firmalarımız e, adet bazında az da olsa küçülse ama totala baktığımızda genelde bir memnuniyet var. E, L C Waikiki özeline geldiğimizde e, L C Waikiki çok şükür e, gerek döviz bazında gerek adet bazında e, büyüyerek e, tamamladı. E, hedeflerini e, gerçekleştirdi. Yani iki bin yirmi dört bizim için korkulacak bir e, yıl olmadı. E, bu yüzden iki bin yirmi dördü sonlarına doğru e, hemen hemen hedefleri biz yakaladık e, diyebilirim.
Şirket bazında konuşalım o zaman. Rakamları açıkladınız. Peki bu yıl içerisinde cironuz ve büyümeniz ne yönde ilerledi? İhracatta nasıl bir katkı sağladınız ve gelecek sene için hedefleriniz ne yönde?
E, yaklaşık beş milyar dolara geçtik biz. beş iki yüz elli milyar dolar. Bunun bir iki yüz ellisi markalı ihracat. E, tele konuşmuyorum. Ee, yine dediğim gibi adet ve döviz bazında e, büyüyerek tamamladık. E, mağaza yatırımları devam etti. Yeni ülkelere giriş yaptık. İşte altmış bir ülkede, beş kıtada e, faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. bin üç yüz mağaza, işte elli beş bin e, çalışan, e, hakikaten e, farklı kıtalarda, e, farklı şehirlerde e, faaliyetler devam ediyor. Bu arada gerek mağaza, gerek lojistik, gerek e, teknoloji yatırımlarımız e, devam etti iki bin yirmi dört yılında. iki bin beş yirmi yılına geldiğinde yine büyüme hedefi koyduk biz. Yeni ülkeleri test edeceğiz. E, yeni e, başarılı olduğumuz ülkelere derinleşmeye e, devam edeceğiz. E, altı milyar dolar sınırını geçme bir hedefimiz var. İhracatta yüz milyon, yüz milyon dolar daha fazla bir e, büyüme öngörüyoruz. Metrekaremizi iki milyon metrekareden iki milyon yüz elli bin metreye çıkarmayı hedefliyoruz.
Bunun yanı sıra yaklaşık yine yüz altmış milyon dolar e, yatırım yapma bir bütçemiz var. Bu gerek mağaza, gerek lojistik, gerek altyapı, gerek teknoloji yatırımlarımız devam edecek.
Avrupa'da ilk üç moda perakende markası arasında yer alma hedefiniz var. Şu an e, kaçıncı sıradasınız ve bu ilk üçe girmek için ne kadarlık bir zaman gerek, neler yapmanız gerekiyor?
Vizyonumuz iki bin yirmi altı Avrupa'nın en başarılı üç markasından birisi olmak. Bugüne geldiğimizde Avrupa'nın Avrupa markalarının beşinci sırasındayız. Ee, İnşallah iki bin yirmi altıda da Avrupa'nın e, en başarılı üç markasından biri vizyonu umumuz var. E, bunda elimiz, e, bunda e, tüm politikamız, stratejimiz, gayretimiz bu iki bin yirmi altıda Avrupa'nın en başarılı üç markasından birisi olmak.
Evet, yurt dışına genişlemeci bir politika izliyorsunuz ve gelirinizin yüzde altmışı Türkiye'den, yüzde kırkı ise yurt dışından olduğunu söylemişsiniz. Peki genişlemeye devam ettikçe, kar elde ettikçe bu oran arasındaki makas kapanacak mıdır? iki bin yirmi beşe nasıl öngörüyorsunuz?
Tabii yurt dışı makası kapatarak devam ediyor. Yani bizim hedefimiz, öngörümüz iki bin yirmi altıda tersine dönmek. yüzde altmış gelirimizin yurt dışından, yüzde kırkı Türkiye'den e, olma hedefi var. iki bin, e, iki bin yirmi beşte bu makas biraz daha daralacak. İşte kırk beş belki elliye zorlayacak. Ama iki bin yirmi altı geldiğinde e, bu rakamın e, tersine döneceğini, altmış kırk olacağını ümit ediyoruz. Hedefimiz bu, bu yönde.
Şu an masada iki bin yirmi beş yılı için yeni test edeceğiniz bölgeler var mı?
Yine Güney, e, Güney Amerika'da, yani Latin Amerika'da e, farklı ülkeler olabilir. E, Afrika, e, Sahra altı dediğimiz Afrikalar e, olabilir. Örneğin Moğolistan. Hani test edeceğiz yani işte dünyanın öbür ucu. E, ve iki bin yirmi altıda e, inşallah e, İngiltere, Fransa gibi e, gelişmiş pazarlarda mağaza açma hedefimiz var.
Perakende sektörünün gelişmesi için A V M yatırımlarının derinleşmesi gerektiğine değinmişsiniz toplantıda. Aslında e, firma bazı değil de kendi özelinize bir A V M yatırımı da son zamanlarda gündeme getirildi. Bu alanda yatırım yapmayı planlıyor musunuz e, ya da mağazalarınızı A V M tarafında mı arttırmayı öngörüyorsunuz?
Bu A V M yatırımı şahsi bir yatırım, ailenin bir yatırımı, Waikiki'nin bir yatırımı değildir. Ee, yani öyle bir e, öyle bir şeyimiz yok. Yani böyle bir büyüme gibi, A V M yatırımında büyüme gibi bir e, gayretimiz, bir e, hedefimiz yoktur.
İhracatınızı iki bin yirmi beş yılında yüzde on yedi arttırmayı planlıyorsunuz. Peki ihracatı bu kadar arttırmayı hedefleyen bir marka olarak lojistik tarafında yeni yatırımlarınız olacak mı? Bu operasyonu nasıl ilerletiyorsunuz?
Yatırımlarımız devam ediyor konuda. Gerek Aksaray'da, gerek Yalova'da e, bitmek ola, bitmek üzere olanlar var. Yeni başlayacak metrekare olanlar var. E, yani mağazacılık tarafı büyüme oranıyla o tarafı da büyütmeye gayret gösteriyoruz. Orada e, ciddi yatırımlar, sadece bina yatırımı değil, aynı zamanda içindeki teknoloji yatırımı da devam ediyor.
Son zamanlarda depolama sorunları da çok kez konuşuluyor. Peki bu tarafta yatırımları arttırma hedefiniz varsa yer bulma sıkıntısı yaşıyor musunuz?
Çok önceden gördük biz bunun problem olacağını.
O alana e, bayağı bir yatırım yaptık ve yapmaya devam ediyoruz.
Son olarak iki bin yirmi dört yılını sonlandırmıştık. iki bin yirmi beş yılında nasıl bir ekonomi öngörüyorsunuz ve sizce iki bin yirmi beş yılında perakende sektörün önünde hangi zorluklar var?
Yani iki bin yirmi beş yılı ben iki bin yirmi dört yılına benzer gibi olacağını düşünüyorum. Yani bizim sektör birçok zorluk yaşadı. E, Afatından, depreminden, pandemisinden. Bayağı biz şerbetliyiz tabiri yerindeyse iki bin yirmi beşte atlatırız diye ümit ediyorum. Yani böyle bir bariz bir zorluk görmüyorum ben. Önemli bir afat olmazsa, inşallah bir savaş olmazsa iki bin beşinde, iki bin yirmi beşte iki bin dört benzer atlatırız diye ümit ediyorum.
Peki olası gevşeme adımlarının başlamasıyla beraber sektör tarafında bir tempo artışı öngörüyor musunuz?
Yeni markalar Türkiye'ye girmeye başladı biliyorsunuz. Ee, Türkiye'deki markalar metrekaresini büyütme konusunda gayret gösteriyor. Ee, yani bizim sektör dinamik bir sektör. Ee, o konuda bir ben ne iki bin yirmi dörtte ne iki bin yirmi üçte böyle bir duraklama görmedim. iki bin yirmi beşte e, bunu görmüyorum ben.